Ne yapıyoruz? Ben de çıkarayım mı öyle?
Şu köşeyi boşaltmamız lazım. Bir de şunu alsak.
Tamam canım. Önce bunu
Onu bilmiyorum Behçet. Şimdi yerleştirdikçe
kaldırıyorum o zaman.
onu kaldıralım. Evet, onu da dışarı al şöyle. Yerleştirdikçe yaparız. Benim de aklımda çok böyle net bir şey. Dur alayım mı?
Ağırmış be Ayşe. Ben dışarıda mı temizleriz bunu?
Ha.
Evet, gidiyorum. Basamak var. Şimdi durduralım mı? Burada temizler miyiz? Oraya yerleşeyim mi?
Yerleştir yerleştir, orada bir şey.
Şu, geçebileceğim burada. Şimdi Ayşe'cim, tekerlekli taraf dışta mı içte mi?
Ya tekerlek aslında çok işe yaramıyor. Şimdi.
Bunun çekmeceleri getirmişsin. Bunlar ne Ayşe? Telefon tutmalık mı?
Yok böyle şey
Kalsın.
söyle. Takvim vardı, takvim.
Tamam. Evet, bunun yeri güzel oldu. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Profesyonel soru o.
Ya aslında benim temelde fikrim böyle bırakmaktı.
Hı. Şu ikili.
Fakat içeride o koltuklarımız var. Şimdi diyorum ki şunu şöyle alıp banka,
Bunu öyle.
ya oturma bankına ama şey değil, sehpayı değil.
Anladım.
Buraya da sallanan koltuklarımı getirsek.
Bunları ne yapıyoruz?
Onları ona göre ayarlarız yani. Sağa sola iteriz onları.
Olur. Bunu nereye alıyoruz? Oraya mı?
Yani o geldi aklıma. Aslında benim dediğim gibi yani temel istediğim böyle kalsın burası.
Bu. Bir de tek sandalye. Bir de sehpa değil mi?
Yani sandalyeler zaten şeyin etrafında.
Tam burada duruyor. Çekeriz. Evet. Olabilir Ayşe.
Bunu da biraz daha böyle almak lazım.
Alalım.
Masayı biraz daha şöyle.
Şu süpürgeyi de şu yan tarafa atalım. Sonra bunu yer bulacağız. Şöyle dursun bakalım.
Bir deneyelim bakalım şöyle alıp o şeyi nasıl olacak.
Olur. Sonra şu ilaçları da bir
Senin bir elden geçirmen lazım onları.
geçirme tarihleri geçikleri atalım.
Benim miyasteni ilaçları da var burada ya.
Artık onların da şeyi geçti herhalde.
Bakacağım tarihlerine de. Geçmediyse kontrol olarak tutacağım orada her şeyi. Şimdi bunu ne yapıyorduk? Geçebileceğim oradan. Anne sen yavrunu getir, kendini değil.
Hadi getir yavruyu ya. Bak o çocuğun gözlerini silmemiz lazım. Duydun mu beni?
Şöyle dursun şimdilik. Böyle.
Öyle diye düşündüm onu.
Tamam, olur, olur. Getireyim hemen sallanan bir tane hemen. Bir tane denemeye başlayalım ha.
Ha, bir deneyelim mi?
Şu.
Ha, onların da yine şeyleri sorun olacak tabii.
Yastıkları cırtlı bunların, çıkıyor.
Ha, yastıklarını hep her akşam taşımamız lazım.
Ya o tek cırt olduğu için çok da büyük değil Ayşe be.
Evet, o yastıklar her akşam taşınacak.
Ya o yer tutmuyor evde en azından. Diğer şeyler gibi içeride çok geniş yer kaplamayacak geceleri. Şu basamak mı görmeden geçiyorum. Duvarda orada yerden şey almış.
Hı?
Biraz rutubet almış galiba.
Bir de ötekini de getirmen lazım. İki tane.
Getireceğim. Böyle yan yana mı koyacağız? Bunu o zaman
Onu başka bir yere alalım. Nereye alacağız bilmiyorum.
ya bunu o zaman minder yapabiliyor muyuz bunu? Minderlerimiz kalmadı değil mi?
Kalmadı ama uydurun. Nereye alalım diyorsun?
Uydururum. Yani şuraya mı alalım? Bunlar ikisini böyle olsun. Yan yana mı alalım?
Ha, o da olur.
Ha?
O da olabilir.
Tamam, getirelim o zaman.
Ya da Behçet ne var biliyor musun? Bir ölçelim. Şu şeyi iki taneyi.
Ha.
Şimdi bunu çıkardım ya şeyden.
Evet.
Şöyle şöyle gene üst kata mı koysak ki çocuklar da üzerinde yatarlar falan, orada böyle sedir gibi olsa. Ama bir ölçelim oraya nasıl sığacak.
Ha, şey mi?
Anladın değil mi?
O yukarıki balkonun pencere şeyin de inmesini de ayarlayalım.
Yukarı balkona.
O çok ikilim çekilmeyecek.
Ha, ha, o inmez.
Onlar çok ağır.
O inmez. Bir ölçmek lazım.
Onu tutar. Onu kurtarıyorsa olur o.
Bak otur bir aslında fena olmadı yani böyle.
Evet, burası güzel.
Değil mi?
Öyle güzel, doğru.
Şu şey sehpayı da buraya alalım.
Hangi sehpa?
Yuvarlak sehpayı.
Tamam.
O takımın önüne gidecek. Biraz daraşmalık olacak orası ama yazın zaten çok oturmuyoruz.
Ben taşıyayım mı?
Taşıyor musun?
Alayım şuradan. Şuradan geçireyim. Yok.
Şu çocuğu yakalayabilecek misin?
Nerede o?
Şeyin altında.
Bakalım. Sen hazır et onu. <laughs> Kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaçamaz Ayşe. Kaçamaz. Bunu ben yakalayacağım.
Bir gözü kapanmış gene.
Şunu şöyle çekelim.
Gel eşek seni.
Bak ne kadar kötü kapanmış.
Bak su kapanmış çok kötü.
Dün akşam silmedik çünkü.
İyice sil.
Ha, oh mis gibi oldun.
Tamam, bulaşıyor.
Oh mis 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 tamam.
Tamam.
Heh, tamam.
Al annesi temizle onu. Annesi temizlesin artık.
Hayır anlamıyor musun yani ferahlamıyor musun biz gözlerini silince? Cin gibi görmeye başlıyorsun.
Biliyor bu fıskiyelerden.
Hayır hayır orada dursun dedim.
İstiyorsan dursun. Beğenmeyeceksin. Ha orayı sehpa yapacaksın o zaman.
Ha, öyle öyle.
Biraz daha ittireyim bunu. Artık yağmurlar bitti.
Hayır hayır ittirme artık ittirme yok.
Yağmurlar bitti. Burasını genişleteyim diye.
Orası geniş zaten orada bir şey yok. Baksana otur bir. Orada bir sorun yok. Geç otur.
Sen değil ben oturuyorum.
Orada bir sorun yok.
Ha, buraya da koyarsın bir şey.
Ha yani burası var burası var.
Fiş nerede var? Orada var. Tamam güzel.
Biraz da böyle olsun.
Tamam. Bence öyle olsun. Şimdi bu böyle. Hamle bu. İkili orada mı duruyor artık?
Evet ikili mecburen öyle olacak. Ay cin göz olmuşsun yine sen. Niye kaçıyorsun bizden ya?
Annesi de bunun korkusundan dolayı aport durumda. Böyle olsun bu da. Heh?
Ay, şu arkadaki çiçeği çok ezdim. Mum çiçeğini. Heh.
Tamam. Tamam. Bunlar buraya mı konuyor?
Onlar bunların yastıkları işte.
Ha, bunlar içeride kalacak.
Onlar içeride kalacak.
Bir de bu çıkıyor bak.
Ne çıkıyor?
Bunlar çıkıyor. Çat diye.
Ha onları alacağız ya da işemeseler işte üzerine şey de örterim.
Kalın kalın koyacağız bir tane.
Yani peştemal örterim üzerlerine de.
Hı.
Zaten örteceğim o.
Çift kat.
Gündüz de gelip oturacaklar.
Ha, çift kat yaparız.
Şuraları bir süpüreyim. Sen orayı sabah yıkadın değil mi o tarafı?
Tamam.
Gene çünkü <laughs> zaten şuradan mı görünüyoruz?
Anlat anlat. Yani çok.
Yani kabus bir şey oldu. Yani bu işte kedileri falan çok seviyoruz ama dün akşam pardon sabah deyince artık günleri de karıştırıyorum. Buraya bir baktım. Burada şu koltuklar burada güzel yerleştirmiştik bunları. Birisi herhalde komşulardan birisi normal balık ayıklamış. Kedilerden birisi o çiğ balıkları yemiş ama nasıl çok yemiş biliyor musunuz? Yani öyle böyle değil. Ve gelmiş buraya koltukların üzerine, balkona o balıkları kusmuş. Yani çiğ balık kusmuş.
Kabustu yani. Her şey yıkandı.
Yani dün sabahleyin, dün sen bir yıkadın. Sabah ben yıkadım.
Evet yani kokusu gitmemişti. Balık kokusu gitmemişti. Tabii bütün minderler yıkandı. Üstlerindeki örtüler yıkandı, yıkandı, yıkandı.
Koltuklar, her şey, her şey, her şey.
Heh, onun için yani aslında yerleştirmiştik burayı ama şimdi bir kez daha.
Şimdi ben bunları getireyim buraya koyayım Ayşe.
Sen oraları sen yıkadın zaten, artık kalmamış herhalde balık kokusu zaten.
Yok, kokusu gelmiyor. Sabah yıkarken tekrar balık kokusu çıktı.
Ay çok kötüydü Behçet.
Yani öyle böyle birkaç sene herhalde balık yemeyeceğim o haldeyim yani.
<laughs> Çok kötüydü.
Yani o birkaç sene yemem hatta. O kadar ağır kokuyordu ki. Ya işte insanlar gelmeye başlayınca ister istemez bu tarz şeyler olacak tabii.
Ya normal canım, insanlar da sonuçta balık yiyor yani, hani garip bir şey de yok.
Olacak yani.
Gidip çöpten buldu onu tabii, kimse onu vermemiştir kedilere de.
Tahminen çöpten buldu o yani.
Çöpten buldu onu. Sonra da nasıl yemiş zaten yani, hani affedersiniz büyük insan kussa o kadar çok çıkar yani, o kadar yemiş ki şey olmuş artık.
Onu ben görmedim. Ben dışarıdaydım.
Sen onu görmedin, sen dışarıdaydın, o ilk <laughs> temizliği aman Allah'ım yani, ki ben balık severim, ben bile balıktan şey yaptım.
Geldiğimde o ne kadar güzel. O zaman makarna yiyeceğiz.
Makarna zaten yiyoruz ya. Buraları silmiştim ama bir daha bir sileyim.
Tamam canım. Ben de şu minderleri falan getireyim.
Minderleri getir. Behçet şurayı keserse masanın üstünü alıyor mu?
Yarım alıyor.
Biraz masanın üstünü de alsın.
Bakayım alıyor mu? Alıyor. Şu koltuk şuradan, yani seni görüyor şu anda, rahat görüyor.
Evet. Tamam. Tamam tamam. Okey.
Şuradan ta şuraya kadar alıyor.
Tamam. İyi güzel. Biz bu arada dönelim.
Çekiyor şu anda.
Tamam.
Keseceğim zaten sonra.
Ya aslında hep biz buraları temizlemiştim ama kediler ne yapmıştır?
Sen onları temizle.
İlla ki hep böyle bir dezenfekte edici bir şeyle siliyorum masanın üzerini. Sonra zaten biz hep yemekte falan masa örtüsü kullanırız.
Ben şu minderleri getireyim mi?
Minderleri getirsen evet, orayı artık şey yapalım.
Bu minderlerin sağı solu yok değil mi?
Bildiğim yok Behçet.
İkisi aynı.
İkisi de aynı.
Şu cırtların yeri cırtlara gelecek.
Diğer şeyleri getirebilirsin sonra da bu şeylerin minderlerini.
Hepsini getireceğim kardeşim. Önce bir şu, bunu bir oturtturayım. Bu cırtlandı. Bu esasında cırt esasında çok mantıklı, biliyor musun?
Mantıklı, kaymıyor evet.
Evet, o minder hareket etmiyor poponun altından. Cesur, bunları hep sen yaptın bence. Ayşe, o Cesur bak geldi. Cesur'un işi bu.
Ha bence de evet. Dün
Günaydın. Ha, hoş geldiniz.
merhaba, nasılsınız?
Günaydın.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Araba senin de. Tamam.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Selamlar. Yok, oradan geldik biz de.
Sağ olun, şimdi geldik biz de.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet cesurdum ben şey. Onu zaten çok suçlu suçlu burada gezerken gördüm.
Ne güzel annesi. Bize meşgale yarattı.
Evet.
Jojo sen ne yapıyorsun? Ayşe bunların üzerine...
Yastık getiriyorum. Sen diğer şeylerin koy.
Hı? Ne yapayım?
Şunları. Masanınkileri.
Ha, sandalyeleri mi?
Ha.
Tamam. İkiliyi de getiriyorum artık.
Şuraya bir örtü sereyim gene güzel dursun.
Ayşe ben şurayı da sileceğim ya. O bezim vardı. Nerede o? Şu sandalyeleri sileceğim.
Kırmızı bezi alabilirsin. Ha, kırmızı bezi alabilirsin. Sabahtan silmiştim ben onları ama kalmış mı gene?
Hayır şey var. Yok temiz temiz de tozlanmış gene. Rüzgar var ya.
Ha, evet, rüzgardan.
Rüzgar biliyorsun artık Datça'da rüzgar mevsimi de başladı.
Evet.
Şu biraz kaldırayım ben bunu. Rüzgar mevsimi başladığı için artık bu toz işimiz
Şöyle bir şey de yapalım.
devam eder.
Örtümüzü de örtelim. Belki akşam da burada mı yeriz yemeğimizi?
Ha olur. Bence olur. Hazır açmışken.
Gerçi biraz rüzgar var ama
Ha, akşama doğru biliyorsun. Genelde azalır rüzgar. Onun için tahminen
yeme ihtimalimiz olabilir mi?
yiyebiliriz. Sandalyeler temizmiş zaten.
Temiz temiz onları silmiştim ben.
Sen temizlemişsin. Ama gene de iyi oldu. Ha, burayı temizlememişim. Toz içinde ya.
Diğer büyük fenerlerimiz şeyde mi ki bizim, yukarıda mı ki?
Bilmem. Bu arada sana bir soru.
Böyle bulamadım.
Bizim küçük yavru. Yani neydi onun ismi? Ne koy diyor.
Torun diyoruz ya, bir isim de bulamadım doğru dürüst çocuğa ama torun diyorum işte.
Ha Torun. Torun olsun ismi. Torunun gözleri sabahleyin galiba dün akşam sürdüğümüz ilaçtan dolayı
Bence de evet, yani şey çok ilerlemişti. Normalde çay idare eder ama çay dem idare etmedi yani onda. Behçet, senden o bezi alayım, bir de şu şeyin üstünü sileyim mi?
ama sil canım. Şunu biraz kurusun şey koyacağım. Minder koyacağım.
Şurayı silelim.
Yazın tabii bizim bu balkonumuz sıcak oluyor. Sıcaktan çok fazla oturamıyoruz yani. Temmuz, Ağustos hakikaten Datça'da çok sıcak oluyor.
Aslında iki balkonumuzda.
Fakat bu begonviller açıyor. Burada pembe çiçekten bir perdemiz oluyor.
Evet, bunlar buradan böyle aşağı doğru iniyorlar. Şimdi görünmüyor fazla ama
<laughs> Şimdi evet, yeni yeni daha çiçeklenecekler bundan sonra.
burası bir...
Orası tamam.
Şimdi şeyleri getirdim. Başka bir şeyimiz var. Çiçeklerim var ama...
Ben şimdi şunları getireyim.
He, yardım istiyor musun?
Yok, inşallah kırmam.
Çok tıngırdıyor çünkü.
Bir de bir taraftan da bir marka için çekim yapacağız.
Korktum.
İsmini vermeyelim şimdi, reklam olmasın.
Ha, bir Reels çekimi yapacağız.
Reels çekimi yapacağız. Onun da hazırlığını yapalım burada.
Onun da platosu burası olacak.
Oh.
Ben görünüyor muyum? Ben görünmüyorum. Böyle olacak.
Bu mevsim tabii çok güzel oluyor balkon yani. Dediğim gibi yazın çok sıcak oluyor iki tarafta. Ama bu mevsim müthiş oluyor değil mi?
Değil mi?
En keyifli zamanlar.
Ya şimdi Temmuz, Haziran sonundan sonra buralar artık burada da oturamıyoruz. Öbür taraf zaten güneşin bütün öğleden sonra oluyor.
Öbür taraf sıcak oluyor, bu taraf sıcak oluyor. Yani o Temmuz, Ağustos en güzel zamanı.
Yani şimdi en güzel zamanı.
Bir de şey, sonbaharda.
Biz Temmuz'a kadar burada çok keyif alacağız. Sonra artık zaten biz Temmuz, Ağustos'ta içeri kapanan bir çiftiz.
Evet, Haziran. <laughs> Aynen, sabah bir denize.
Çok da sokaklara falan vurmuyoruz kendimizi.
Yani sıcak.
Ayşegül Deniz'e ben
Ben de bir sabahtan denize giriyorum.
refakatçi olarak geliyorum.
Sana zaten güneş iyi gelmiyor sağlığına.
Gelmiyor. Yani genelde bizim korunma, kapanma dönemimiz yaklaşıyor. Değil mi?
Evet, aynen.
Ne yapalım, bu videoda böyle balkonu yaza hazırlama videosu gibi bir şey olsun.
Bu videoda böyle olsun. Evet, açtık. Biraz bir iki günde oldu bu video ama parça parça oldu.
Evet, ilk başta yaptık. Zaten anlamışsınızdır. Kıyafetler
Evet, parça parça oldu. Bir iki günde tamamladık bunu.
biraz değişti. Alasmalık diyelim. Gelip girerken merhaba dememiştik. En azından Alasmalık diyelim.
<laughs> Hoşça kalın.
Merhaba efendim.
<laughs> Hoşça kalın.
Merhaba nereden çıktı? Alasmalık.